Sevgili gençler merhaba. Bugünkü konumuz kütle ve ağırlık merkezi. Aslında kütleyi biz madde konusunda görmüştük arkadaşlar. Ve yine vektörel ve skaler büyüklükleri ifade ederken bunlardan bahsetmiştik. Şimdi ise bunların ağırlık merkezi ya da kütle merkezinden bahsedeceğiz. Çevremizdeki cisimlere baktığımız zaman arkadaşlar, cisimler gördüğünüz gibi bulundukları ya da konuldukları yerde dengede kalıyorlar. Bunun dengede kalmasının nedeni acaba nedir? Hiç düşündünüz mü? Demek ki cismi oluşturan çok küçük kütleciklerin aslında toplamının bir yerde yoğunlaştığını düşünebiliriz. Dolayısıyla işte kütle merkezi dediğimiz şey toplam kütlenin bulunduğu noktadır. Ya da yer çekiminden dolayı biz bu kütleyi yer çekimi ivmesiyle çarparsak bu defada ağırlık noktasının olduğu yeri ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Dolayısıyla düzgün geometrik şekillerin ağırlık merkezlerinin yeri aslında bellidir. Ama bir de gelişigüzel şekle sahip cisimler vardır. Bu cisimlerin ağırlık merkezlerinin yerini bulmak için de değişik yöntemler kullanılır. Aslında bir cismin ağırlık merkezi demek o cisme etkiyen paralel kuvvetlerin bileşkesinin uygulama noktası demektir. O yüzden gençler kütle ve ağırlık merkezi konusunu bizim anlayıp çözebilmemiz için bundan önceki anlatmış olduğumuz tork konusunu ve aynı zamanda paralel kuvvetler konusunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi az önce de söylediğim gibi paralel kuvvetlerin bileşkesinin uygulama noktası dediğime göre o zaman biz yapıştırılmış olan cisimlerin aslında ayrı ayrı ağırlık merkezlerinin yerlerini bulup bu ağırlık kuvvetlerini çizdiğimizde dikkat edecek olursak ortaya paralel kuvvetler çıkacak. Ya da bu cisimlerden parça eksilttiğimizde bu defa atılan parçayı yukarı doğru çizdiğimizde ne olacak? Zıt yönlü paralel kuvvetler ortaya çıkacak. Yani biz aslında burada buradaki kuvvetlerin bileşkesinin yerini bulacağız. Bunun için arkadaşlar öncelikle paralel kuvvetlerin bileşkesinin yerini bulmalıyız. Birinci durum aynı yönlü paralel kuvvetlerin bileşkesi. Öncelikle onu hatırlatmak istiyorum. Aynı yönlü aynı yönlü paralel kuvvetlerin paralel kuvvetlerin kuvvetlerin bileşkesi. Evet, hatırlayalım gençler. Aynı yönlü paralel kuvvetlerin bileşkesinde söz gelimi ağırlığı ihmal edilebilen bir çubuğu düşünelim.
Evet, ağırlığı ihmal edilebilen bir çubuğun uçlarına ağırlık asabiliriz ya da kuvvetler uygulayabiliriz. Diyelim ki sol tarafa F bir gibi bir kuvvet uyguladınız. Sağ tarafa da ondan daha küçük F iki gibi bir kuvvet uyguladınız. Ve diyelim ki bu A B çubuğu olsun. Arkadaşlar, A B çubuğunun nereden asıldığında dengede kaldığını sorduklarında ya da ağırlık merkezinin yerini sorduklarında işte buradaki paralel kuvvetlerin bileşkesinin yerini bulacağız. Aynı yönlü paralel kuvvetlerin bileşkesi arada bir yerde ve büyük olan kuvvete neydi? Daha yakındı. Dolayısıyla arkadaşlar biz burada F bir kuvvetinin büyüklüğünü F iki kuvvetinin büyüklüğünden daha büyük aldığımızda o zaman bileşkemizin yeri dikkat edecek olursak tam ortada olmaz. Peki ne olur? Tabii ki F bir kuvvetine daha yakın bir nokta olur. Örneğin uygulama noktası ya da arkadaşlar ağırlık merkezinin yeri işte burasıdır. O noktası. Dolayısıyla O noktasında kuvvetleri ucuca eklediğimizde aşağı doğru bir bileşke vektör buluruz. Buradaki bileşke vektör yine büyüklük olarak söyleyecek olursak iki kuvvetin büyüklüklerinin nesidir arkadaşlar? Toplamıdır. Yani F bir ile F ikinin nesi olur arkadaşlar? Gördüğünüz gibi toplam olur. Yeri arada bir yerde ve büyük kuvvete daha yakın olur. Aynı zamanda bu çubuğun asılma noktası da O noktası olmalıdır. Dikkat edecek olursak bu çubuğu buradan astığımızda yatay dengede kalır. Öyleyse bizim bilmemiz gereken şey paralel kuvvetlerin bileşkesini bulmak ve şimdi de O noktasına göre tork almak. Gençler, burada O noktasına göre tork alırsak, O noktasına göre O noktasına göre ne yapacağız arkadaşlar? Tork alacağız. Tork alırsak. Dolayısıyla ne olacak? Dikkat edelim. F bir kuvveti arkadaşlar saatin ters yönde döndürmeye çalışırken F iki kuvveti saat yönde çevirerek dengeyi sağlayacak. O zaman torku alıyoruz arkadaşlar. Artık üzerine vektör işareti koymuyorum büyüklüğünü kastettiğim için. O zaman F bir çarpı arkadaşlar ne diyorum? A O mesafesi eşittir F iki çarpı B O mesafesi. Evet, bakın yine tork prensibi nedir arkadaşlar? Geçerlidir. Evet, birinci durum buydu arkadaşlar. Şimdi ikinci durumdan bahsedelim. Yani zıt yönlü paralel kuvvetlerden bahsedelim arkadaşlar. Evet, şimdi iki zıt yönlü paralel kuvvetlerin bileşkesi. Zıt yönlü paralel kuvvetlerin paralel kuvvetlerin bileşkesi.
Evet gençler, zıt yönlü paralel kuvvetlerin bileşkesini bulurken de az önceki çubuğumuza kuvvetlerimizi şimdi zıt uygulayalım. Evet, yine ağırlığı ihmal edilen bir A B çubuğu çiziyoruz. Evet, bu A B çubuğunun sol ucuna yine daha büyük olan F bir kuvvetini arkadaşlar uyguluyoruz. Sağ ucuna da ona zıt yönde olan ama daha küçük olan F iki kuvvetini uyguluyoruz. Dikkat edecek olursak A ve B çubuğunun yeni bileşkesinin yerini birlikte bulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar artık dikkat edersek burada ağırlık merkezinin yeri A B arasında olamaz. Yani yine büyük kuvvete yakın A B arasında bir nokta seçtiğinizi düşünseniz bile bakın burada bir kuvvet çifti oluşur. Bakın F iki ile F bir aynı yönde çevireceği için arkadaşlar bu çubuk sürekli döner. O zaman bu çubuğun dengede olabilmesi için zıt yönlü paralel kuvvetlerde artık bileşkeyi dışarıda almamız gerekiyor. Ve yine büyük kuvvete yakın. Yani O noktasını bu noktada değil, gördüğünüz gibi arkadaşlar dışarıda bir nokta olarak almamız gerekiyor. Dolayısıyla işte bizim bileşkemizin yeri burası ve ucuca ekleme metodu yapıp F iki, F birin ucunu eklediğimizde bakın kısaldığını görüyoruz. Yani artık bileşkenin büyüklüğü arkadaşlar kuvvetlerin nesine eşit, gördüğünüz gibi farkına eşit. Yani yine bileşkenin büyüklüğünü mutlak değer içerisinde yazacak olursak yine büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkardığımızı ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz bakın. F bir ile F ikinin farkı şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi bileşkenin yerini bulduk arkadaşlar. Burada dikkat edin. Yine biz F bir kuvvetini kimden daha büyük seçtik arkadaşlar? F iki kuvvetinden daha büyük seçtik. Dolayısıyla yine tork alacağız arkadaşlar. O zaman O noktasına göre yine tork alacak olursak arkadaşlar bakın O noktasına göre O noktasına göre arkadaşlar tork alınacak olursa yine benzer şekilde artık dengeyi sağladığını görebiliriz. Çünkü bakın kuvvetler birbirine ters yönde çeviriyor artık. F bir bakın yine saat yönünde çevirirken F iki saatin ters yönde çeviriyor ve denge sağlanmış oluyor. O zaman yine vektörel olarak göstermediğim için üzerine ok işareti koymayacağım. Direkt F bir çarpı yine ne yazacağım arkadaşlar? Bakın F birin O yolun uzaklığı yine A O kadar. Dolayısıyla A O mesafesi. Arkadaşlar F ikinin de nereye olan gördüğünüz gibi arkadaşlar O yolun uzaklığı yine B O mesafesi. Dikkat edin, yine B O mesafesi olarak ne yapacağım? Alacağım. Şimdi arkadaşlar paralel kuvvetlerin bileşkesini verdikten sonra size burada önemli bir bilgi daha vermek istiyoruz. Şimdi biz çevremizdeki cisimlere baktığımızda bazen onları iple asıyoruz. Bazen de bir yere ne yapıyoruz? Bırakıyoruz. Yani bıraktığımız yerde dengede kaldığını görüyoruz. O zaman arkadaşlar, o zaman biz ne yapmamız lazım? Cisimlerin ağırlık merkezinin yerini ifade ederken şöyle düşünmemiz lazım. Yani şunu ifade edelim. Diyelim ki arkadaşlar Bir cismi bir cismi iple astığımızda iple astığımızda iple astığımızda ya da bir yere bıraktığımızda ya da oturttuğumuzda ya da bir yere oturttuğumuzda oturttuğumuzda oturtturduğumuzda dengede ise dengede ise dengede ise ağırlık merkezi ağırlık merkezi ağırlık merkezi ipin uzantısının ipin uzantısının geçtiği noktalar arasında geçtiği noktalar arasında e, ya da denge noktasının üzerindeki noktalar arasındadır. Ya da denge noktasının denge noktasının üzerindeki üzerindeki noktalar arasındadır. Arasındadır. Evet, şimdi bunu bir şekilde ifade etmeye çalışacak olursak arkadaşlar, bakın şu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi diyelim ki siz bir cismi, örneğin gelişigüzel şekle sahip bir cisim olsun, iple astınız. Dolayısıyla arkadaşlar iple astığınız zaman dikkat edelim. İpin uzantısının geçtiği noktalardan herhangi bir tanesi ne yapabilir? Ağırlık merkezinin yeri olabilir. Yani diyelim ki burası K noktası olsa, işte burası da L noktası olsa, hocam ağırlık merkezi nerede? İşte ağırlık merkezi K L arasında herhangi bir noktada arkadaşlar. Bakın bilmiyoruz. Şu an ağırlık merkezi burada mı, burada mı, burada mı, burada mı bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz. Aslında bu levhanın çok küçük kütleciklerden ve dolayısıyla yer çekiminden dolayı ağırlıklardan oluştuğunu biliyoruz. Dolayısıyla buradaki bütün noktasal kütleciklerin mutlaka bir yerde ne yapacağını, yoğunlaşacağını az önce söylemiştim arkadaşlar. O zaman ne olacak? Söz gelimi biz ağırlık merkezimizin şöyle bir noktada olduğunu düşünelim. Bakın ipin uzantısı o noktadan geçtiğine göre o zaman biz ağırlık kuvvetimizi bu noktadan ne yapabiliriz arkadaşlar? Çizebiliriz. Gördüğünüz gibi bir cismi iple astığımızda ipin uzantısının geçtiği noktalar arasında ağırlık merkezinin yerini arıyoruz. Ya da arkadaşlar bir cismi örneğin arkadaşlar düzgün ya da yine düzgün olmayan bilemiyoruz. Şu an bunun türdeş olup olmadığını da bilemiyoruz aslında. Dolayısıyla mesela biz yine şekli düzgün ama türdeş bir üçgen mi değil mi bilmediğimiz bir dik üçgeni bir destek üzerine arkadaşlar ne yapabiliriz? Şu şekilde bırakabiliriz.
Mesela bir dik üçgen şeklindeki neyi arkadaşlar? Bir levhayı ya da işte yine bir geometrik şekli söz gelimi siz bir desteğin üzerine bıraktınız. Evet, destek üzerine bıraktınız. Şimdi bu destek noktası ya da denge noktası işte tam da burası arkadaşlar. Bunun iz düşümü üzerinde arkadaşlar az önceki ip uzantısı gibi bir uzantı çizecek olursak bakın burada iki tane nokta var. Birisi X, birisi de Y noktası. Şimdi bakın bu levhanın ağırlık merkezi neresidir diye sorduklarında arkadaşlar şu an yine bilemeyiz. Yani sonuçta X, Y noktaları arasında herhangi bir yerde olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Ama biz herhangi bir noktadan yine aşağı doğru bu levhanın da ağırlık kuvvetini ne yapabiliriz arkadaşlar? Çizebiliriz. Yani gördüğünüz gibi ağırlık merkeziyle alakalı karşımıza sorular geldiğinde arkadaşlar denge noktası üzerinde ya da ipin uzantısının geçtiği yerde neyi aramalıyız arkadaşlar? Bu şekilde ağırlık merkezinin yerini aramalıyız. Şimdi bir cismin dengede kalabilmesi için ağırlık merkezinden indirilen aslında düşey doğrultunun tabandan geçmesi gerekir. Şimdi bakın bununla ilgili uygulamalar yapalım. Ve aynı zamanda bu konuda sizin işinize yarayacak olan neleri vereceğim arkadaşlar? Bazı kısa bilgileri de soru çözümünde kullanacağınız kısa bilgileri de vermeye çalışacağım. Bakın az önce de söyledim. Dedim ki mesela şu şekilde yer düzlemi üzerine bırakılmış şekiller yani küpleri düşünelim. Söz gelimi arkadaşlar bunlar birbirine yapıştırılmış küplerimiz olsun. Özdeş küpler. Bakın burada üç tane özdeş küpüm var. Bir tane de yan tarafa eklemiş olayım arkadaşlar şu şekilde. Bu birinci şeklimiz olsun. Şimdi ikinci şeklimizi çizelim arkadaşlar. İkinci şeklimizde de <clears throat> benzer şekilde bunlardan üst üste yapıştırıp şu şekilde bir şekil elde ettik. Son olarak arkadaşlar bu defa şeklimizi birazcık daha dışarıya doğru taşıralım. Evet, şeklimizi birazcık daha ne yapalım? Dışarıya doğru şöyle taşıralım. Evet, şu şekilde basamak basamak giden ve devrilmeye müsait bir şekil haline getirelim. Arkadaşlar şimdi aslında ipucunu verdik. Devrilmeye müsait dediğimize göre son şeklin kesinlikle dengede kalmayacağını <clears throat> siz bilirsiniz. Yani bu kesinlikle ne yapar arkadaşlar? Dengede kalmaz, devrilir son şekil. Şimdi bu soruları çözerken az önce de söyledim. Bir cismin dengede kalabilmesi için ağırlık merkezinden indirilen düşey doğrultunun dikkat edecek olursak arkadaşlar bizim tork noktası dediğimiz ya da devrilme noktası dediğimiz iki noktamız var. Yani tabanımız var. Bu tabanın ya da tam bu sınır noktalarının üzerinden geçmesi gerekir. Dolayısıyla arkadaşlar yine bu iki nokta üzerinde bu tabanları işaretlediğimizde Eğer sistemin ya da gördüğünüz gibi buradaki şekillerin ağırlık merkezleri e, tabandan geçerse ya da o sınır noktalardan geçerse devrilmez. Biz bunu iple de asabilirdik arkadaşlar. İple astığımızda da dengede kalıp kalmayacağını anlayabilmemiz için yine ipin sağındaki ve solundaki parçaların torkuna ne yapabilirdik? Bakabilirdik. Evet. Dolayısıyla şimdi arkadaşlar dikkat edecek olursak burada birinci şeklin ağırlık merkezini bulmaya çalıştığımızda örneğin ben şu taralı parçaları yani çapraz parçaları almak istiyorum. Bu çapraz parçaların ağırlık merkezi bakın tam ortada olur arkadaşlar. Sonra arkadaşlar boşlukta kalan diğer iki parçanın ağırlık merkezi arkadaşlar dikkat edin. Şu iki noktanın ağırlık merkezi de o taramış olduğumuz diğer parçanın tam orta noktasında olur. Dolayısıyla ağırlıklar birbirine eşit olduğu için o zaman ikisinin bileşkesi gençler dikkat edecek olursak tam ikisinin ortasından geçer. Yani ağırlık merkezi dikkat ederseniz sonuçta arkadaşlar bu noktadan ve tabandan geçer. Tabandan geçtiği için de arkadaşlar bu cisim ne yapmaz? Devrilmez. Arkadaşlar bu cismi deviremezsiniz. Yani bu cisim devrilmez. Dengede kalır. Şimdi ikinci cisme benzer şeyi uygulamaya çalışalım arkadaşlar. İkinci cisme benzer şeyi uygulamaya çalıştığımızda söz gelimi bu defa da şu yukarıdaki iki parçayı esas alıyorum arkadaşlar. Bakın yukarıdaki iki parçayı esas aldığımda ağırlık merkezi ikisinin tam ortası olur arkadaşlar. Alttaki iki parçanın ağırlık merkezi de bakın kendi orta noktası olur. Bu ikisini birleştirdiğimizde arkadaşlar tam ortası olur. Çünkü ağırlıklar birbirine eşit olduğu için tam orta noktası olur. Bakın ağırlık merkezi burası olduğu için artık bunun uzantısı tam sınır noktadan geçmektedir. Yani bu sistemin ağırlığına G dediğimizde artık G kuvveti ya da buna G bir diyelim arkadaşlar. Çünkü parçaların ağırlıklarını farklı verebiliriz. Burada dört, burada dört verdik. Ağırlık belki değişmiyor ama burada da G iki diyelim. Evet, gördüğünüz gibi tam sınır noktadan geçtiği için bu da devrilmez arkadaşlar. Bu da devrilmez. Geldik arkadaşlar son şekle. Son şekle baktığımızda bu defa şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu defa üçlü. Üçlü yapalım arkadaşlar. Bakın şöyle üçü bir arada olsun şöyle. Evet. Üçü bir arada olduğu zaman üçünün ağırlık merkezi dikkat ederseniz tam orta noktada olur arkadaşlar. Ve orada üç birimlik bir kuvvet oluşur. Tek başına kalan parçacığı da yani şu boş olan parçacığı da şurada işaretlediğimizde bu defa bakın ikisini birleştirdiğimizde ikisinin bileşkesi haliyle tam orta olmaz. Neden? Burada üç tane parça var. Burada bir tane parça var ve büyük olana yakın. Dolayısıyla arkadaşlar bunun ağırlık merkezi bakın dışarıya çıkar. Dolayısıyla üçüncü parçanın ağırlığı yani G üç e, bu tabanın dışına çıktığı için arkadaşlar o zaman bu cisim dikkat edecek olursanız şu şekilde döner. Yani bu cisim ne olur arkadaşlar? Devrilir. Arkadaşlar bu cisim ne olur? Devrilir şeklinde ifade edebiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar yine soru çözümlerinde kullanacağınız bir iki tane özelliği daha vermek istiyorum. Şimdi Küçükken Hacı Yatmaz denilen bir oyuncak var arkadaşlar. Bilmiyorum hiç oldu mu? Aslında o bir kum torbası gibi bir şey. Yani tabanında çok ağır bir şekilde kum, bazen beton, hatta bazen su da doldurulabilir. Yani belli bir ağırlık oluşturulur. Ve siz o Hacı Yatmaz'ı istediğiniz kadar arkadaşlar bastırın, yani yere yatırın. Ağırlık merkezi hep düşey doğrultuda kalmaya çalıştığı için tekrar ne yapar? Yukarıya doğru çıkarak dengede kalır. Evet, bu örneği de vermiş olayım. Şimdi arkadaşlar bizim yine soru çözümlerinde size kolaylık sağlayacak olan bir iki tane özelliğimiz var. Bunlardan e, en önemli özelliklerden bir tanesi türdeş bir çubuk. Arkadaşlar aslında türdeş bir çubuk diyelim ki L uzunluğunda olsun. Bu L uzunluğundaki türdeş çubuğun aslında kütle merkezi dikkat edecek olursak arkadaşlar tam orta noktası olur. Ve dolayısıyla burada L uzunluğundaki bu çubuğun arkadaşlar ne yapmaya çalışacağım ben şimdi? Şuradaki A kadar parçasını kendi üzerine doğru şöyle arkadaşlar kıvıracağım. Yani kendi üzerine doğru katlayacağım. Yani bakın burasını çift katlı iki tane A gibi bir hale getireceğim. Yani A parçasını kendi üzerine katlayacağım. Katladığım zaman buradaki kütle merkezi arkadaşlar O noktasından bu tarafa doğru, yani dikkat edecek olursak bu tarafa doğru O üssü şeklinde ne yapar arkadaşlar? Kayar. Yani dikkat edin, bu tarafa doğru kayar ve X kadar kayar. Bunu arkadaşlar soru çözümlerinde pratik bilgi olarak veriyorum. Dolayısıyla arkadaşlar kayma miktarı sorulursa kayma miktarı X'i biz şöyle bulacağız arkadaşlar. Katlanan parçanın karesi, yani A'nın karesi bölü çubuğun tüm boyu şeklinde ifade edeceğiz. Buna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Kayma miktarı diyeceğiz. Evet, çubuk sorularında size kolaylık sağlayacak olan bir bilgidir arkadaşlar bu. Ha, aynı çubuğun bu defa katlamak yerine arkadaşlar o A kadar kısmını kesip attığımızı düşünelim arkadaşlar bu defa. Yani L uzunluğundaki bu çubuğun arkadaşlar bu defa A'yı şöyle kesikli çizgiyle gösteriyorum. Neden? Çünkü orayı kesip attığımı düşünüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar az önce yine ağırlık merkezimiz, merkezimiz tam orta noktası olmasına rağmen ve yine çubuğumuzun tüm boyunu arkadaşlar bakın bize L olarak vermelerine rağmen çubuğun boyunda bir azalma olduğunu görüyoruz. Çünkü buradaki A kadar parçayı kesip atıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki A kadar parçayı buradan eksiltince, kesip atınca yine kütle merkezimiz arkadaşlar bakın bu tarafa doğru X kadar, yani O üssü dediğimiz X kadar yere ne yapar? Kayar. Bu defa kayma miktarını bulurken arkadaşlar atılan parçanın, kesilen parçanın yarısı alınır. Yani A bölü iki şeklinde ifade edilir. Yani kayma miktarı bu şekilde de ne yapılabilir? Bulunabilir.
Arkadaşlar bir de bir parçayı kesip e, ne yapmak, e, herhangi bir yönde taşımak sorularıyla karşılaşabilirsiniz. Onu da arkadaşlar size yine bir özellik olarak vermek istiyorum. Bu pratik bilgiler çok işinize yarayacak. Onu da söyleyeyim arkadaşlar, özellikle soru çözümlerinde. E, şimdi arkadaşlar özellikle kare bölmeli düzlem sorularında biz genelde ne yaparız? Bir tane parçayı keser. Ondan sonra herhangi bir doğrultuda arkadaşlar şu şekilde taşıyabiliriz. Mesela artı x ya da eksi x ya da artı y eksi y yönde taşıyabiliriz. Yani kesip başka bir parçanın üzerine yapıştırabiliriz. Ya da arkadaşlar şu şekilde de geçen bir e, eksen olarak da düşünebiliriz. Burası da z ekseni olsun örneğin, x ekseni olsun. Bu şekilde vermiş olalım. Evet, gördüğünüz gibi kare bölmeli bir düzlemde arkadaşlar şu an benim yapmaya çalıştığım şey şu olacak. Ben şuradaki K parçasını, yani şuradaki taralı parçayı arkadaşlar kesip, evet arkadaşlar bakın buradaki K parçasını kesip, evet şimdi mesela ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi K parçasını kesip, K parçasını kesip arkadaşlar mesela bir numaralı karenin üzerine yapıştıracağım. Arkadaşlar K parçasını kesip bir numaralı parçanın üzerine yapıştırırsak arkadaşlar bir nolu parçanın parçanın üzerine üzerine yapıştırırsak yapıştırırsak acaba ne olur? Arkadaşlar şu olur. Bu defa bizim kütle merkezimiz orta noktadaydı. Bakın O noktasındaydı. Siz K parçasını ne tarafa taşıyorsunuz arkadaşlar? Dikkat edecek olursanız yukarı yönde taşıyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar siz ne tarafa gidiyorsanız kütle merkeziniz de o tarafa doğru kaymaya başlar. Bakın buradaki kütle merkezinin yeri değişir ve dolayısıyla arkadaşlar artı Y yönünde kayar. Dolayısıyla arkadaşlar artı Y yönünde kaydığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Artı Y yönünde ne yapar arkadaşlar? Bu kayar. Devam edelim. Arkadaşlar bu defa diyelim ki siz K parçasını şu şekilde iki numaralı yere doğru taşıdığınızı düşünün. Arkadaşlar bakın eğer siz K parçasını iki numaralı yere doğru, yani şu yönde taşırsanız arkadaşlar bu defa ne olacak? Artık öğrendiniz. K parçasını çapraz taşıyoruz. Dikkat edin. K parçasını kesip kesip arkadaşlar iki nolu parçanın üzerine yapıştırırsak parçanın üzerine yapıştırırsak yapıştırırsak bu defa dikkat edin arkadaşlar. Siz hangi yönde gidiyorsunuz? kırk beş derecelik bir doğru boyunca gidiyorsunuz. Dolayısıyla sizin kütle merkeziniz yani orta noktanız arkadaşlar bu defa Z yönünde kayar. Arkadaşlar Z yönünde ne yapar? Kayar. Z yönünde kayar. Yani demek ki ben nereye gidiyorsam kütle merkezi de benimle o tarafa doğru ne yapıyor arkadaşlar? Geliyor demektir bunun esası. Şimdi en son diyelim ki K parçasını bu defa arkadaşlar diyelim ki şöyle üç numaralı bir parçanın üzerine doğru taşıdığımızı düşünelim. Bakın K parçasını kestiniz ve şu an üç numaralı neyin üzerine doğru taşıyorsunuz arkadaşlar? Parçanın üzerine doğru taşıyorsunuz. Burada da o zaman arkadaşlar K parçasını K parçasını kesip üç nolu parçanın üzerine yapıştırırsak, parçanın üzerine yapıştırırsak, yapıştırırsak ne olur arkadaşlar? Bu defa dikkat edecek olursanız kütle merkezi siz e, yatayda yer değiştirdiğiniz için kütle merkeziniz de yatayda yer değiştirir. Bakın dikkat ederseniz kütle merkezi ok yönünde yani X yönünde ne yapmaya başlar arkadaşlar? Kaymaya başlar. Dolayısıyla yapıştırırsanız arkadaşlar kütle merkezi bu defa X yönünde ne yapar arkadaşlar? Kayar. X yönünde kayar. Arkadaşlar bir de bu tip soruların, e, bu tip soruların e, nesi var arkadaşlar? E, dengenin bozulmadığı ya da arkadaşlar kütle merkezinin yerini değiştirmediği sorular var. Onu da diğer videomda anlatacağım. Görüşmek dileğiyle.